10 Ekim Salı günü Dere Mahallesi Gül Sokak Türker Apartmanı'nda meydana gelen yangın sonrası maddi hasar meydana gelmişti. Ev sahibiyle görüşme gerçekleştiriyoruz. Ahmet Bey, yangın tam olarak nasıl çıktı? O süreci bize anlatabilir misiniz?
Yangın sürecinde saat 11'e doğru böyle hepimiz uykudayız. 3 çocuğum burada yatıyor. Çocuk odasında çıkıyor. Çocuk odasında babamın bir tane vantilatörü var. Hava, oksijen, nefes darlığı, kova var babamda. Onu fişten çıkartmayı unutuyoruz. Yani sonuçta bir kalkıyoruz. Ben hanımımla yatak odasındayım. Çocuklar burada. Orada bir yangın var ama müdahale ettik hanımla. Hanımın suratı falan biraz yandı. Kirpikleri falan yandı ama yangın almış kendini, koltuklar falan yani gidiyor. Müdahale ettik, edemedik. Yani çok olunca çoluğumu çocuğumu kurtardım, kendimizi kurtardık, hemen dışarıya attık.
İlk yangın çıktığı zaman hemen müdahale ettiğinizde diğer taraflara sıçramış mıydı?
Hayır, hayır. Tek taraftaydı ama çok büyük yangındı. Kalktığımızda iki koltuk yanıyordu. Yandığı halde battaniye ıslatıp attım üstüne. Hanımım su döktü ama yok, müdahale edemedik. Hemen zaten komşular sağ olsunlar, itfaiyeler falan filan. Yani böyle bir talihsiz bir gün yaşadık. Şükürler olsun Allah'ımıza, can kaybımız yok ama maddi durumumuz çok. Şu anda görüyorsunuz her tarafımız kül.
Evinizin büyük bir bölümüne yangın sıçradı.
Evet, her tarafı kül. Şu anda her tarafı da gezebilirsiniz. 2+1 zaten evimiz ama şu anda oturmak yani bir halımız dahil yok şu anda.
Nerede kalıyorsunuz şu an?
Şu anda Roman Mahallesi'ndeyiz. Babamın evindeyiz. Babamın evine geçtik yine tekrardan. Ben buraya taşındığımız yeni olmuştu. Bu rahmetli annemin de bu ev. Babamın da ama 15-20 gün içerisinde böyle bir talihsiz bir şeyle yaşandık. Şükürler olsun, can kaybımız yok ama Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Kendimizi kurtardık ama malımız, mülkümüz o halde görüyorsunuz.
Ahmet Bey, şu an ne işle meşgulsünüz?
Şu anda müzisyenim. Çiftlikköy Belediye Düğün Salonu'nda. Düğünler oldukça gidiyorum oraya. Müzisyenlikle ilgileniyorum.
Belediye salonu dışında başka bir yerlerde çalışıyor musunuz?
Yok, çalışmıyorum.
Şu an tek gelir kaynağınız orada.
Evet, evet, düğünlere gidiyorum.
Aileniz peki, eşiniz?
Yok, kimse çalışmıyor, ev hanımım. Dört tane çocuk var, ellerinizden öper. Baba zaten nefes darlığı, kova var. O da çalışamıyor. Yani tek hanede ben çalışıyorum. Yani altı tane boğaza bakıyorum, bir de ben yedi. Yedi kişi çalışıp şükürler olsun Allah'ımıza yiyoruz. Kimseye muhtaç olmuyoruz.
Şu an Bağlarbaşı'nda kalıyordunuz.
Evet, evet, babamın evinde kalıyoruz şu anda.
Peki buradaki evinizin tekrar yapımı için yetkililerden yardım bekliyor musunuz? Kimlerden yardım istiyorsunuz?
Fatih Başkanım çok ilgileniyor, yakından ilgileniyor bizle birebir. Şimdi Fatih Başkanım elektrik sistemini yaptırdı. Dün de yine bir mesaj atmış, güzel bir mesaj. İşte Ahmet kardeşim, yine boyacı, badanacı gönderiyorum. Bugün de belediyeden aradılar. Dediler böyle böyle. İnşallah yani bir an önce boyanıp Yani eşyalarım, meşyalarım böyle ellerinden geldiği kadar kapılarıma dahil yandı. Yani görüyorsunuz. Hiç, şu anda yani bir dört duvar arasında kara bir şeyin içindeyiz.
Yani yetkililer hızlı bir şekilde yardım etsin ki siz de kış dönemi açıkta kalmayın, evinize tekrar taşınabilin.
Evet, aynen doğrudur. Büyüklerimizden tek isteğimiz yani bir an önce evimizin olup dört çocuk var. İki ben, yedi kişi yaşıyoruz bu evde. Yetkililerimizden arz ediyoruz bir an önce evimize geçmemiz için. Yani görünüyor. Büyüklerimin tek isteğim bir an önce yapması, el atması.
Ahmet kardeşimiz gerçekten mağdur. Önümüz kış, kış geldi. Bir an önce bunu bitirip herkesin yardımcı olmasını istiyoruz.